Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Earn To Die ikinin yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Kardeşlerim, bir önceki bölümümüzde anda görmüş olduğunuz bu bebeğimi bir miktarda olsa upgrade etmeyi başarmıştık. Artık para kazanması bir o kadar zor ve alabileceğimiz ekipmanların fiyatları da bir o kadar artmaya başladığı için tek bölümde bir arabayı yetiştiremiyorduk. Artık bu arabamızı fullleyip yeni bebeğime geçebiliriz. Kardeşlerim, üzülerek söylemem gerekiyor ki Yok, üzülerek söylememe gerek yok. Halim dört tane geliştirmemiz gereken araba var. Kardeşlerim, sizler için iki milyon üç yüz kırk sekiz bin dolarlık bir para biriktirmiş bulunmaktayım. Öncelikle kayda girmeden önce ben birazcık aklımda planlar kurdum kardeşlerim. Motor, transmisyon ve tekerlek üzerinden ilerlemeyi planlıyorum. Bebeğim, o zaman şöyle bir motordan başlayalım ya. Yuh. Bittik sanırsam. Aynen öyle. bir milyon iki yüz seksen üç bin. Bebeğim, alabilirim. Çok güzel bir fiyat ama ve lakin birazcık beklemen gerekiyor. Henüz o kadar muşkul bir duruma düşmüş değilim. Güzel miyiz? Vallahi hala elimizde. Hü, artık daha da vahşi gözüküyor. Şimdi depodan ilerleyebiliriz. E, fakat motor ve transmisyonu ayrıyeten de tekerleğe fulllediğimiz için artık istesek de istemesek de daha uzak bir mesafeye gidebileceğiz. Tüh! Abi benim aklımda bunu fulllemeden önce bir kere upgrade'siz haliyle oynayıp daha sonradan upgrade ile arasındaki farkı anlayabilmenizi sağlamak istiyordum. Fakat öyle bir imkanımız kalmadı artık. Fulllemiş olduk. Al bebeğim. Ağırlık yeniden dağıtma. iki yüz seksen. Abi zırhtan ilerleyebiliriz. Veya bir silah alabiliriz. üç yüz on. Bebeğim seni bir fullleyelim diyecektim de. Al lan bir tane de sana vereyim. Güzel miyiz? Vallahi güzeliz. Sanırsam bir üç beş tura kardeşlerim A'dan Z'ye fulllemiş oluruz. Bebeğim şundan bir tane ver ya. Bu kadar mı? Yani nitro abi silah nit ne? Zırh. Al bebeğim. Bakayım. Mis. Gayet güzel abi. <laughs> Para birikmiyor. Para çok zor birikiyor. Çok az para veriyor ve vermiş olduğu paralar ihtiyacımız olan e, ekipmanları karşılamıyor. Zınk bebeğim. Kaç mermimiz? Bitmiş. Artık sıfır mermimiz var. Ee, ne lan o? Lan oğlum oradan nasıl taklatmaya başarıyorsun? Çok güzel tırmanıyor ya. Hakikaten çok güzel tırmanıyor abi. <laughs> Bebeğim oradan bir gün geçeceğim lan, unutturma bana. Al işte. Çibilliği sabahleyin nereden tutacağım diye uğraşır. Tamam. Tüh. Gitti. Ön burnu düşürdük. Bebeğim aynı öyle lan, al beni. Ha, buraya kadar mı düşebiliyorduk? Tamam. Hiç sıkıntı değil abi. Ben de korkmuştum. Bir anda bizi... Hı, ne biçim sektik biz oradan abi.
Buralar güzel. Güzel harita yapmış adamlar. <laughs> Lan sıvaçık. Yakalayamam bebeğim. Artıkın full artı fullüz. Yazık. Hiçbir zaman pes etmeyecekler. Lan SWAT yağmaya başladı gökten. Gizli gizli plan kurmuşlar ha. Tepeme atlayıp beni hemşurmaya çalışacaklar sanırsam. Güzel. Abi sana ben bir tane bir versem yüz kırkla seni tekrardan upgrade edebilirim. E bi bi bi. Ne yaparız? Nitro'ya verebiliriz ya. seksen beş. yüz on bir. Abi. <laughs> Bebeğim. Thanks. Bebeğim yüz otuz k. Alayım. yüz on beş. yüz kırk. Seni upgrade edebiliriz ya. Aynen öyle. yüz bir. Lan bebeğim seni de upgrade etmek istiyordum ama ve lakin aynen öyle. Kardeşlerim oyun yine beni kandırmaya başardı. Bol bol reklam izlettiriyor. Al bebeğim yüz on altı, yüz yirmi beş. Sanırsam bir iki tura artık full artı full artı full artı fullüz kardeşlerim. Güzel güzel paralar kazanmamız gerekiyor. Şu an tek yapmamız gereken bir iki tur atmalıyız. Ve ortalama altı yüz, aynı öyle abi. altı yüz bin dolara yakında para gelir. Sanırsam son kalan nitromuzu da fulleriz o parayla. Bebeğim ben şuradan beni bir yerlerden bir uçur ya. Artık bir gönül böyle ağız tadıyla bir uçmak istiyorum. Ha şuradan uçur lan. Allah seni ne yapmasın. Nitro hoşa gitti. Yalan oldu nitro. Ha uç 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 uç. Hı, buralar yukarılar bak, ben buralara hiç gelmedim abi. Aynen öyle. Buralara geldim ama. Hatırladım buraları. Bir şeyler yaptık mükemmel dedi de ne yaptım hiçbir fikrim yok. Hani bir şeyi patlatmadık. Bir şeyi de kırmadık öyle. Abi araba dökülmeye başladı. Motor görüktü. Ne olan ne çık şuradan şuradan. Heh, aynen öyle. Lan sıvaçık. Ne gezelim bebeğim buralarda. Üh, unutmuşum onu. Ve birazdan kafamıza iki tane SWAT zımp diye düşecek kardeşlerim depelerden bir yerlerden. Bakayım. Aynen buralarda bir yerlerde düşmesi gerekir. Hatta tam şuralarda bir yerlerde. Hı, yarasaların mekanı. En tehlikelileri.
Abi çok güzel geldik. Na. Na. Daha da fazla gidemem bebeğim, kusura bakma. Aynen öyle, beni şuraya alırsan sevinirim. Ha, gir aşağı. Bebeğim ben okeyim. Oyunu bitirebilirsin. Aynen öyle. iki yüz yetmiş üç. Bir reklam izlersek belki bunu fullleyebiliriz ya. Satın al bebeğim. Bir tane daha satın al. Bir tane daha satın aldı. <laughs> Bebeğim. Al thanks. Bebeğim kardeşlerim bu arada reklamda duydum. Bu cuma günü zincir marketlerden bir tanesinde hepimizin bildiği kış desenli birçok ürün geliyormuş. Haberiniz olsun. İhtiyacınız varsa alabilirsiniz. yüz elli iki. Al bebeğim. Thanks. yüz yirmi beş tekrardan. Ya izlemeyeceğim. Aynen öyle, beni kandıramazsın. Kesinlikle yeter artık bu kadar reklam izlediğimiz. Sağ olsun. Oyunlar sayesinde abi. Oyunların bize e, sokuşturmuş oldu reklamlar sayesinde. E, hangi markette hangi ürün, e, hangi gün geliyor, hangisine ne kadar indirim var, her bir şeycikleri öğrenebiliyoruz. Ay, no, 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 no. Ya seni zorlamayacağım bebeğim, kusura bakma. Az daha yine kullanacaktım bütün nitromu ama. Heh, tekrar kanmam kardeşlerim. Anda bura. Burada uçabiliriz işte. Çok güzel. Abi hala bayağı nitromuz var. Aynen lan çıkabilirsin. Abi bana güzel bir uçacak yer lazım ya. Şöyle bir uçtum mu var ya, bir daha yere inmeyeceğim bir yer. Ama ve lakin öyle bir yeri nereden bulacağız? yüz otuz. Abi şöyle bir ilerleyelim kardeşlerim. Az ilerlerde bir yerlerde vardır mutlaka. Güzel. Arabayla çok ufak hasarlarla tek parça. Bebeğim nereden uçabiliriz, nereden? La. Takip et lan beni. Ha, aynen öyle. Sanırsam burası. Çok kötü vurduk. Vallahi çok kötü vurduk. Hiç de güzel bir yerde uçamamışız. Ha şuna bak. Patlamada sağ çıkmış. Na bebeğim vallahi izinsiz kaçak yolculara e, asla kabul edemeyiz. Tamam. Yine yukarıdaki ilerleme barını iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Ani bir sürprize karşılaşmak istemeyiz kardeşlerim. Sanırsam şu an kazanmış olduğumuz parayla artık bu arabayı fullleyebileceğiz. Zınk. Aynen öyle. No no no. No lan no no. Dur dur bebeğim dur. Orada dur. Aynen öyle. Allah'ım kaymak istemiyorum. Dur lan dur. Dur dur gitme gitme. Ha, aynen öyle. <laughs> Bebeğim benim.
Abi kıl payı gördünüz mü kardeşlerim? Eğer orada takla atmasaydım. Ah, arabamızı fullleyemeden geçmiş olacaktık. Öyle bir durumda eğer arabamızı durdurmak değil de ilerletmek isteseydik tövbe ilerletemezdik bakın ha. Abi orada arabayı durdurmak istedim. Bilmem konteynerin tepesinden kayar, bir başka yerden kayar. <laughs> Ama ve lakin stoplayabildik abi, sonunda frenleyebildik. Bebeğim. Tamamen yükseltildi. Ekstra motor gücü eklendi. Thanks kardeşlerim. Artık bu eskimiş haritada. Ha. Ha. Korktum. Vallahi bir an korktum. Şuradaki petrolde başlatınca dedim lan ben haberim olmadan petrolümü geçtim. Gayet güzel. Kardeşim artık bu eskimiş haritada son bir tur atabiliriz. Ve gönül rahatlığıyla artık full artı full artı fullüz kardeşlerim. Zorlamasak da bir şekilde oraya geçebiliyoruz. Bebeğim biri al al al. Heh. <laughs> Yeni araba demek yeni eziyetler, yeni işkenceler demek. Ve birçok paraya ihtiyacı olduğu anlamına geliyor. Yine çok para kazanmalıyız, yine çok para kazanmalıyız. Şekil. Her zaman abi. Artık SWAT'lar bize yetişemiyor. O derece fişeyiz yani. Şimdi tek ihtiyacımız olan uçabilecek bir yer. Acaba nerede? Ha, na. Al bebeğim beni buradan. No no. Burada takılma. Güzel miyiz? Yakıtımız hala güzel. Hala nitromuz var. Na bebeğim vallahi bana tutunamaz. Kusura bakma. Zınk. Eh. Burayı ben biliyorum abi. Eğer burada uçacak olsam anda tam şuraya kafamı vururum. Hiç gerek yok. Bebeğim. Aynen lan buradan uçabilir. <laughs> Burada da uçacak yer yokmuş. Hiçbir yerlerde uçacak yer yok ve yakıtımız az kalmaya başladı. Neyse nitromuz var abi, nitromuz. Kaliteli bir yerden uçarsak bence başarabiliriz. Bebeğim no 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 no. Vallahi ön taraf düşmüş. Bu demek oluyor ki motor arızası. Her an alabilir. Aynen öyle buharlar çıkmaya başladı. Zınk bebeğim ben geliyorum. Ha. Mis. Haritayı bile geçtik abi. Haritayı bile. Bebeğim. Anda bakın sağ tarafta abi. Bizi bekliyor. Thanks bebeğim. iki yüz doksan bin. Gayet güzel. Garaj. Vay canına, gittikçe o kadar zengin oluyorsun ki tüm nakdi gösteremiyoruz. Sadeleştirmek için üç yüz kırk üç bin K artık beş yüz kırk üç olarak gerekecek. Tamam. Thanks bebeğim.
Artık milyonlar oynuyoruz kardeşlerim. Hühü, izlersen yüz altmış. Na bebeğim var lan. Beni kandıramazsın derken. Kardeşlerim bakın bunun nitrosu da farklı. Allah Allah, alt taraf bana var ya çok farklı görüktü kardeşlerim bir önceki arabaya kıyasla. Abi var lan, bunun fullenmiş halini çok merak ediyorum. Ama ve lakin fullenmemiş hali. Aynen öyle. Bakın artık haritalar değişmeye başladı abi. Ben de diyorum renk paleti niye değişti bir anda? Bebeğim. Na. Haydi be. Faydalanın şimdi yavaşım ya. Oğlum siz bittiniz. Sizi yakalayacağım. Ve bu arkadaşın benzini kolay kolay bitmiyor. Yakıtı. Vallahi bunu var ya bir upgrade edelim, bu fişek gibi bir araba olur. Ne kadar para vereceksin? iki yüz yirmi iki. Gayet güzel. Bol cırmalamalı bölümler bizi bekliyor galiba. Kardeşlerim burada da yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda yeniyseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bunun gibi önerebileceğiniz oyun tavsiyeleriniz varsa da yorumlar kısmına yazarsanız cidden çok sevinirim. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.